Merhaba, ben Burak Erim. Bugün sizlere Bilgisayar Ağları dersi kapsamında geliştirdiğim Gelişmiş Güvenli Dosya Transfer Sistemi projesini detaylı şekilde anlatacağım. Bu proje, günümüzün en kritik ihtiyaçlarından biri olan veri güvenliği ve ağ performansını optimize etmeye odaklanan kapsamlı bir çalışmadır. Amacımız, ağ üzerinden gerçekleştirilen dosya transferlerinde veri gizliliğini, bütünlüğünü ve transferin güvenilirliğini üst düzeye çıkarmak ve bunu gerçek ağ koşullarında test etmektir. Sistem, istemci sunucu mimarisi üzerine inşa edilmiştir. İstemci tarafında dosyalar öncelikle A E S iki yüz elli altı algoritması ile şifrelenmektedir. A E S iki yüz elli altı, simetrik anahtar şifrelemede en yüksek güvenlik ve performansı sağlayan endüstri standardıdır. Ancak A E S'in temel zayıflığı anahtar paylaşımında ortaya çıkar, çünkü simetrik anahtarın güvenli bir şekilde karşı tarafa ulaştırılması gerekir. İşte bu noktada R S A iki bin kırk sekiz asimetrik şifreleme devreye girer. İstemci, A E S anahtarını R S A ile şifreleyip sunucuya gönderir. Böylece hem anahtar değişimi güvence altına alınmış olur hem de sistem hibrit şifreleme avantajlarını kullanarak hız ve güvenliği dengeler. Dosya, bin yirmi dört byte'lık sabit büyüklükte parçalara bölünür ve T C P protokolü üzerinden güvenli biçimde iletilir. T C P, paketlerin sıralı ve eksiksiz teslimini garanti ederken paket kaybı veya hata durumunda yeniden iletim sağlar. Her parça başlık bilgisi olarak indeks ve uzunluk bilgisini içerir. Sunucu bu parçaları doğru sırayla toplar ve S H A iki yüz elli altı algoritmasıyla bütünlük kontrolü yapar. S H A iki yüz elli altı yüksek çakışma direnci ile verinin transfer esnasında herhangi bir müdahaleye uğramadığını garanti eder. Düşük seviyede ağ protokolü manipülasyonları Scapy kütüphanesi kullanılarak gerçekleştirilmiştir. I P başlıklarının T T L, fragment bayrağı ve fragment offset gibi alanları manuel olarak ayarlanarak ağdaki paketlerin nasıl işlendiği detaylı biçimde analiz edilmiştir. Bu yöntem hem protokolün çalışma mantığını anlamak hem de paket bazlı saldırı ve zayıflıkları değerlendirmek için kritik öneme sahiptir. Ayrıca U D P protokolü üzerinde fragmentasyon simülasyonu yapılmış ve T C P-U D P performans karşılaştırması yapılarak protokollerin avantaj ve dezavantajları somut verilere dayalı olarak ortaya konmuştur. Güvenlik testlerinde sistem A R P spoofing ve man in the middle saldırılarını simüle ederek dayanıklılığı ölçmüştür. Şifrelenmiş veri Wireshark aracılığıyla analiz edilmiş ve verinin okunamaz olduğu teyit edilmiştir. Ayrıca veri bütünlüğünü kontrol eden S H A iki yüz elli altı mekanizması paketlerdeki değişiklikleri anında tespit etmiştir. Böylece çok katmanlı bir güvenlik yaklaşımıyla hem veri gizliliği hem de bütünlük sağlamıştır. Performans analizlerinde ise farklı ağ ortamlarında R T T ve bant genişliği ölçümleri yapılmıştır.
Kablolu Ethernet ağı üzerinde bir iki milisaniye, Wi-Fi bağlantısında on yirmi milisaniye, V P N bağlantısında ise elli altmış milisaniye aralığında gecikme değerleri gözlemlenmiştir. Bant genişliği kablolu ağda saniyede yüz altmış megabit, Wi-Fi'de kırk megabit ve V P N'de yirmi dört megabit olarak ölçülmüştür. Paket kaybı senaryolarında T C P protokolü performansını saniyede on iki on beş megabayt hızlarda korurken U D P başarısız olmuştur. Bu sonuçlar T C P'nin güvenilirlik açısından üstün olduğunu net biçimde göstermektedir. iPerf testi ise kablolu ağda dokuz yüz kırk megabit'e kadar yüksek bant genişliği kapasitesi sunmuştur. Kod bazında proje üç ana modülden oluşmaktadır. Generate R S A Keys, Client ve Server. Generate R S A Keys, iki bin kırk sekiz bitlik R S A anahtar çiftlerini üretir. Client dosya şifreleme, R S A ile A E S anahtarı şifreleme, T C P tabanlı manuel el sıkışma ve dosya transferi işlemlerini gerçekleştirir. Server ise gelen dosyaları alır, A E S şifre çözümünü yapar, bütünlük doğrulaması gerçekleştirir ve istemci doğrulaması yapar. Özellikle Scapy ile yazılan manuel T C P, el sıkışma fonksiyonu, ağ protokolü seviyesinde ileri düzey kontrol sağlamaktadır. Sonuç olarak bu proje sadece güvenli dosya transferi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda düşük seviye ağ protokol manipülasyonları ve performans analizini de başarıyla bütünleştirir. Elbette ki G eksikliği, dinamik anahtar yönetimi ve gelişmiş saldırı tespit sistemleri gibi alanlarda ilerleme potansiyeli mevcuttur. Gelecekte sertifika tabanlı anahtar yönetimi, bellek optimizasyonu için akışkan şifreleme ve gelişmiş saldırı tespit sistemlerinin entegrasyonu gibi iyileştirmeler planlanmaktadır. Bu çalışma hem akademik hem de endüstriyel standartlarda bir referans oluştururken bana ağ güvenliği, kriptografi ve düşük seviyeli ağ programlama konularında derinlemesine deneyim kazandırmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.